Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizlere ilginç bir oyun göstermek istiyorum. Siyah taşlarla Sabri Can Onay Yontar, yani ben oynuyorum ve beyaz taşlarda da Marshall adında bir Polonyalı FIDE Master oynuyor. Güçlü bir oyuncu tabii ki, normalde masa başında karşılaşsak muhtemelen kendisine birazcık daha skor almakta zorlanırım diye düşünüyorum. Zaten ilk oyunda da kendisi siyah taşlardaydı ve beni yenmişti. Burada rövanşı almalıydım. Twitch'te canlı yayınlarımdan bir tanesinde oynuyordum. Zaten onun da linkini aşağı bırakırım ve sizler de canlı neler yaşanmış onu izleyebilirsiniz ama ben de karşılaşmada neler olduğunu birazcık sizlere anlatmak istedim. Beyaz taşlarla rakibim D4'te oyuna başladı ve ben burada Hollanda açılışı ve F5'i oynamış oluyorum. At F3, at F6, C4, E6, G3, fili G2'den çıkacak tabii ki ve sonrasında rok atmayı planlıyor rakibim. Ben de hemen taşlarımı çıkıp rok atıyorum ve rakibim burada ilginç bir hızlı bir D5 sürmüş oldu. Belki D5'ten sonra yapmam gereken şeylerden bir tanesi vezir E8'di ama burada D6 oynadım. Şimdi D çarpı E6, fil çarpı E6, tabii ki dikkat etmem gereken bu filin çaprazı, çünkü eğer bir şekilde B7 düşerse oyunu direkt kaybedeceğim. Belki rakibim at D4 düşünebilirdi burada. At D4 ile beraber hem burayı isteyecek hem de B7 isteyecekti belki de. Ama ona da fil C8 dönmüş olacaktım. Fakat atı çok da güzel bir yerde kalmış olacaktı ama rakibim fil E6'dan sonra vezir C2 oynamayı tercih etti. Belki de buradaki işte fil C4'leri de tutmuş oluyor bir bakıma. Belki de at D4'ü de hazırlamış oluyor ama artık at C6 var. At C6'dan sonra kısa rok ve vezir E8'den sonra artık vezirimin H5'e devamında G4 ile beraber H2'ye bakacağını söyleyebilirim. Şimdi at A3 gelindi. At A3'ten sonra amaçlardan bir tanesi B5 oynayıp C7'ye tabii ki baskıyı arttırmak ama her ihtimalde fili D8'e çekip burayı koruyabiliyorum. Şimdi bir at E4 oynadım. At E4'ten sonra at B5, fil D8'e çekildikten sonra da B3 oynanmış oluyor. A6 oynadım. Şimdi at D4'e geldikten sonra da burada fil D7 oynamayı tercih ettim ki at C6, fil C6 değişimlerinden sonra burada tabii ki filleri kesmek istiyorum. Rakibimin de şöyle bir düşüncesi olacağını fark ettim. Atı bir şekilde buradan çekecek ve filin C6'ya bakmasını sağlayacak. O yüzden hani at D2'ye ben vurmasam bile F3'ten sonra belki vurmak zorunda kalacağım ve buradaki atın aslında ömrü o kadar da uzun olmayacak belki de ama işte at D2 birazcık tempo kaybı olmuş olacak. Atı ya da D2'ye mi çekecek, başka bir yere mi, o da belli değil. O yüzden beyazların da aslında direkt önde olduğunu söylemek yanlış olur. Fil B2 oynadı rakibim. Tabii ki fili daha güzel bir çapraza koydu. Ben de fil F6 hemen karşısına geçtim. Kale AD1'in ardından şimdi vezir H5'e gitti. At C6, fil C6 ve şimdi rakibim at D4 oynamayı tercih etti. Tabii ki burada yapacak çok da fazla bir şey yok. Bu filden vazgeçmek zorundayım. Ama zaten birazcık daha piyon yapım siyah Siyah karelere yatkın olduğu için aslında buradaki fili vermekten de çok fazla çekinmiyorum ama oyun sonuna da dikkat etmem gerekiyor. Fil çarpı D4, kale çarpı D4'ten sonra oyun sonunda rakibin çift fili kalıyor ve buna karşılık evet E4'te güçlü bir atım var ama E4'teki güçlü at ne zamana kadar güçlü olacak beraber göreceğiz zaten. Şimdi kale A E8, taşlarımı gelişmeye çalışıyorum ve rakibim F3 oynadı ve atı artık kovmuş oldu. At G5 isteklerden bir tanesi tabii ki atı bir şekilde H3'e yerleştirebilmek ama kale H4'e de dikkat etmem gerekiyor öyle bir konumda. Ve rakip erkenden hemen kale H4 oynadı ve veziri G6'ya çekmiş oldu. Vezir D2'den sonra tabii ki rakibim F4'ü kesmeye çalışıyor ama ben burada piyon vermeye çok razıyım. Çünkü piyon verdikten sonra en azından buradaki hat açılmış olacak ve at H3'ler çok net bir şekilde oynanabilecek gözüküyor. O yüzden ben burada F4 oynadım. Rakip de tabii ki hemen bu hattı açamadı. G F4 alamadı ama alsa belki daha iyi olacaktı. Çünkü at H3 istekleri henüz yok ve fil buraya çok güzel baktığı için belki hemen bir şah H1, sonrasında kale G1'den sonra burada kale gerçekten etkin olabilirdi ama rakibim kale F4 almayı tercih etti ve şimdi kale çarpı F4'ten sonra zaten burada G çarpı F4 alamıyor çünkü at H3'ler gerçekten çok tehlikeli olabilir burada. O yüzden vezir çarpı F4 almayı tercih etti ama vezir çarpı F4'ten sonra da ben burada kale E2 indim. Konuma bakarsanız aslında aman aman da üstünlüğüm yok. Hatta piyon sayıları da eşit. Belki işte kalem aktif olduğu için bir şeyler kovalıyorum ama işin güzel kısımlarından bir tanesi F3'e bakıyorum bu taşlarla ve kale B2 istiyor. Aynı zamanda G2'ye de fedalar belki ilerleyen süreçte gerçekleşebilir ve rakibim burada fil C3 oynamayı tercih etti. Burada yaklaşık bir dakika düşündüm. Belki de tüm zamanımı burada harcadım. Çünkü burada bu atı bırakıp bırakmamakla ilgili bir karar vermeye çalışıyorum. Ama sonrasında hesaplarım tuttu. Ben ilk başta kale G2 mi oynasam acaba diye bakıyordum ama kale G2, şah G2 tabii ki her zaman fedayı düşünüyoruz. Daha oyun güzelleşsin diye. Ama burada bir vezir C2 isteğine karşılık rakip tabii ki siz istediğiniz gibi böyle şah G1, at H3'e izin vermiyor. Hemen vezir D2 kapatıyor. Ne buradaki fili isteyebiliyorsunuz ne veziri adam akıllı isteyebiliyorsunuz. O yüzden bu olmuyor. Fil C3'ten sonra ben tabii ki kale G2 fikrini düşünüyordum. Ama veziri tabii ki kale ile beraber burada G2'ye baskı yapması için getirmek daha iyi bir fikir diye düşündüm. Ve vezir C2 oynadım. Vezir C2'den sonra çok fazla istek var artık. Evet, buradaki at boşta ama alamıyor rakip. Mat istiyor ama burada bir hamle, daha doğrusu 2-3 hamle de mat var. Kale G2, şah H1'e gidiyor. Kale H2 ve devamında vezir G2 matı önleyemiyorsunuz. O yüzden buradaki Tabii ki G5'i almak mümkün değil. Belki hani fili kaçmak mantıklı olabilir ki en azından kale G2 ile şahlanmasın diye. Ama fil eğer burada H1 gibi bir kareye kaçarsa ki başka karesi de yok. Ancak belki fil H3'e kaçabilir ama oradan sonra da ver şahı ver veziri, aynı zamanda burada da mat olmuş oluyor. Tabii işin güzel kısımlarından bir tanesi fil H1 kaçarsa da burada at H3, şah ve vezir istiyorum, aynı zamanda mat olmuş oluyor burada. O yüzden yapacak çok da fazla hamle kalmadı. Tabii ki fil D2 isteklerden bir tanesi olabilir ama ona hemen alıyorum. Yine bu kale G2 ile isteniyor ve artık yapacak da çok fazla bir şey olmadığı için rakibim burada birazcık düşündü ve oyunu terk etti. Gerçekten böyle güzel karşılaşmalar çıkarmak beni mutlu ediyor ve ben de hemen tabii ki gelip sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Tabii ki beğen tuşuna basarsanız beni mutlu etmiş olursunuz ve aynı zamanda kanala da aboneyseniz eğer ana sayfada daha fazla karşılaşma imkanımız olabilir diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.